Arkadaşlar günaydın. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Denizli Şube Müdürüm, Sayın Başkanlarım Muhammed Karaçay, Önder Varol, eski başkanlarımız, değerli üyelerimiz, eşleri ve çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir hafta sonu cumartesi sabahında birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Biliyorsunuz 24 Temmuz her yıl basında sansürün kaldırılması basın bayramı olarak kutlanıyor. Bu yılda bir 24 Temmuz öncesinde birlikteyiz. Biz Sayın Başkanımızdan eşlerimizle, çocuklarımızla böyle güzel bir hafta sonu geçirelim diye bu kahvaltı talebinde bulunduğumuzda sağ olsun bizi kırmadı. Kendilerine teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun. Kısaca söylemem gerekirse 1908'de 2. Meşrutiyetle birlikte sansürün kaldırılması 1960'lı yıllardan bu yana ülkemizde basın bayramı olarak kutlanıyor. Basının yılda iki kez biz gazeteciler bir araya gelebiliyoruz. 10 Ocak'ta Çalışan Gazeteciler Günü ve 24 Temmuz'da da basın bayramını kutluyoruz. Ama tabii artık uzun süredir 24 Temmuz'u basın bayramı olarak kutluyoruz ama bir bayramdan tabii söz etmek zor. Gazeteciler her alanda oldukça zor koşullarda, zor şartlarda görevlerini yerine getirmeye çalışıyorlar. Birçok olumsuz faktör var. Son yaşadığımız olayda artık bazı illerde şiddete de dönüştü gazeteci arkadaşlarımız. İşte bunu Bitlis'te yaşadık, Kars'ta yaşadık. Fiziki şiddete maruz kaldılar. Onun dışında yasal kısıtlamalarımız zaten oldukça fazla. Ve son yıllarda şunu da söyleyebiliriz açıkça, artık yani sansür biçim değiştirdi. Artık özellikle yerel basın için en önemli sansür ekonomik sansür. Gerçekten yani baktığımızda özellikle Anadolu'da gerek televizyon, yerel yayın televizyonlar olsun, gerek gazeteler olsun, gerek internet siteleri olsun, maliyetlerin çok artışı nedeniyle ciddi bir ekonomik darboğaza ve sıkıntıyla karşı karşıya. Bilemiyorum, yani 2023 ve 2024'te bunu çok ciddi bir şekilde yaşayacağız ve çok olumsuz etkileneceğiz. Yerel televizyonlarda uydu kiraları çok yüksek. Gazetelere baktığımızda zaten artık yerel gazetelerin teknolojinin gelişmesiyle birlikte özel reklam almaları, gelirlerine kavuşmaları ve okunurluk oranları giderek düştü. İnternet sitelerine dönüp baktığımızda internet sitelerinin ile ilgili bir düzenleme 1 Nisan'dan itibaren yürürlüğe girdi. Orada belirli bir takım zorunluluklar geldi. Personeli çalıştırma, personel giderleri arttı. İşte basın ilan kurumu kesintileri var. Böyle baktığımızda gerçekten 2023 yılı basın için çok zor gözüküyor. Yani bu anlamda yerel basının yaşaması için Ciddi desteğe ihtiyaç var. Tabii bu sorunları gündeme getirirken birazcık biz de kendimize bir öz eleştiri yapmak durumundayız. Yani artık dünya dönüşüyor, teknoloji gelişiyor ve basın da yani iletişimde form değiştiriyor. Artık aslında baktığımızda çok ciddi bir rakibimiz var, sosyal medya. Yani bu klasik yayıncılık anlayışıyla ve aynı mantıkla gelecekte daha iyiye gitmemiz mümkün değil. Yani bunun için biz de oturup konuşup gazeteciler, meslektaşlar, yani yıllarını bu işe verenler oturup bir takım çözümler ve yeni formüller geliştirmek durumundayız. Yani aynı düşünceyle, aynı bakış açısıyla bizim için gelecekte bir ufuk yok. Bu anlamda tabii yerel yönetimlerinde yerel basının desteklenmesi konusunda belirli bir takım sorumluluklar olduğunu düşünüyorum ben. Tabii bir mecburiyet değil ama bir sorumluluktur çünkü ulusal basına baktığımızda ulusal basında yerel haberler sadece %4 oranında. Yani ulusal konvansiyonel basında genellikle İstanbul, Ankara ve diğer şehirlerin haberleri oluyor. Dolayısıyla bu şehirde yaşayan insanların ya da Türkiye'de yaşayan insanların Denizli'den olan biteni duymaları, okuyabilmeleri, görebilmeleri ve sağlıklı bir şekilde, düzgün bir şekilde okuyabilmeleri için, haberdar olabilmeleri için yerel basının yaşaması şart. Yani bunun da bu anlamda belirli koşullarda desteklenmesi gerekiyor. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız zaten bu desteği gerek Gazeteciler Cemiyetimiz olsun, gerek yerel basın olsun, şimdiye kadar hep veriyor sağ olsun. Kendisine teşekkür ediyorum. Ama şunu da hatırlatmak istiyorum kendisine. Daha güçlü bir desteğe ihtiyacımız var bu koşullarda. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Çok değerli Gazeteciler Cemiyeti Başkanımız, önceki başkanlarımız, Basın İlan Kurumu'nun çok değerli başkanı, çok değerli basın mensubu, gazeteci kardeşlerim, çok değerli sevgili eşleri, çocukları. Ben öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Davetimizi kabul edip bugün burada aynı sofrada bizlerle birlikte kahvaltı yaptığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii zaman zaman bir araya geliyoruz. Bu güzelliği yaşıyoruz ama günün yoğunluğu, işlerin yoğunluğu noktasında böyle toplu halde bir araya gelmek yılda bir veya iki defa oluyor. Onun için bu toplantılar, bu buluşmalar çok çok kıymetli ve önemli. Ben hepinize tekrar çok çok teşekkür ediyorum.
Tabii ki 24 Temmuz basın bayramı, çalışan gazeteciler ve basın bayramı. Öncelikle bayramımız kutlu olsun. İnşallah daha uygun şartlarda, güzel şartlarda, sağlıklı bir şekilde çalışmayı, şehre, ülkeye hizmet etmeyi Allah'ım sizlere nasip etsin. Tabii her işte olduğu gibi basın ve çalışanları noktasında birçok sorunlar var, birçok sıkıntılar var. Bu da tabii ki sizin iş yapma noktasında frenlememesi gerekiyor. Sizler gerçekten gayretli, çalışkan arkadaşlarımızsınız. 24 saat tetiktesiniz. Yazın sıcağında, kışın soğuğunda, karında, yağışında ve bazen dağın başında, bazen çok çok zor yerlerde haber peşinde koşuyorsunuz. Ve tabii ki o haberi yaparken birçok riskleri hem ulaşım anlamında kaza riskini karşı karşıyasınız, hem de olay mahallinde birçok olumsuzluklar, biraz önce başkanım da belirtmiş olduğu saldırılarla karşı karşıya gelebiliyorsunuz. Onun için gazeteci olmak çok kolay değil. Herkesin yapabileceği bir şey değil. Onun için ben öncelikle sizleri milletimizin, insanlarımızın haber alma özgürlüğünü yaşattığınız için, o hakkı sizin üzerinizden oraya ulaştırıldığı için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten fedakarca yapılacak olan bir iş. O fedakarlığı yapıyorsunuz. Tabii ki daha uygun şartlarda, daha güzel şartlarda hepimiz olmak istiyoruz. İnşallah bununla ilgili de hep beraber el ele, kol kola gayret edeceğiz, çalışacağız. Her geçen gün biliyorsunuz basın noktasında gelişleme var, teknolojik anlamda ilerleme var. İlk 100 yıl önceye düşündüğümüz zaman o günkü basının imkanlarıyla, duyurularıyla ulaşım ve iletişim boyutunu baktığımızda bugünkü noktada televizyonuyla, internet siteleriyle, gazetesiyle birçok çeşitlenmiş durumda. Tabii ki bu çeşitlenme belki teknolojinin ilerlemesi veya vatandaşların talebiyle çok çok farklı yeni mecralarda karşımıza gelebilir. Onun için bizim zamana ayak uydurmamız ve yeniliklere ayak uydurmamız ve kendimizi ona göre konuşlandırmamız gerekiyor. Ama bunu en iyi yapan Denizli siz de değerli gazeteci arkadaşlarımız gerçekten uyum noktasında, birlikte olabilme noktasında gayretleriniz var. Yeni birliktelikler oluştu, yeni oluşumlar oldu. Onun için ben onlara da başarılar diliyorum. Yeni internet haberciliği noktasında da reklam alma noktasında yasal düzenlemeye gidildi. Bu tabii hem belediyeler olarak bizleri rahatlattı hem de sizlerin kimlerin alabileceği noktasında da bize ışık tutmuş oldu. Biz kiminle muhatap olacağız onu da bilir hale geldik. İnşallah bundan sonra da bu yürüyüşümüz güçlenecek. Ben her zaman gazeteci arkadaşlarımıza, basın mensubu arkadaşlarımıza, bu işle uğraşan tüm girişimcilere, herkese ayrım yapmadan vatandaşımızın özgür bir şekilde, doğru bir şekilde haber alabilme hakkını kullanması noktasında en üst seviyede desteğimiz oldu ve olmaya da devam edecek. Tabii ki inşallah sizlerin arzu ettiği o imkanlar yakın olsun. İnşallah yarınımız bugünden daha güzel olsun diyorum. Tekrar basın bayramımızı tebrik ediyorum. Önemli olan sağlıklı, huzurlu bir şekilde yaşayabilmek. Önemli olan vatandaşlarımıza doğru, düzgün ve tarafsız haberi ulaştırabilmek. Tabii ki bunları yaparken de ayakta kalmak, sürdürülebilir noktada planlamamızı yapmamız gerekiyor. İşte o planlarınız içinde biz de en güçlü şekilde yanınızda olduk. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz diyorum. Tekrar katılımınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı bayramlar, bayramınız kutlu olsun. Hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum efendim. Sağ olun. Evet, teşekkür ederiz.